Asgari ücret sizce ne kadar olmalı?
yirmi beş bin olmalı ya da asgari ücrete hiç dokunmasınlar, fiyatları aşağı indirsinler.
En az otuz olması lazım çünkü İstanbul'da yirmi bin liradan aşağı ev yok.
En az yirmi beş olması lazım ki çoluk çocuğunu okutsun, evine baksın.
otuz beş olsa fayda etmez bu zamanda yani. Kaşıkla verip kepçeyle alıyorlar her zamanki gibi.
En az otuz bin lira olması lazım ve fiyatları da donması lazım.
Bizim sokakta üç artı bir otuz beş bin lira. otuz beş bin lirayı verebilmek için bir insanın en azından bir yüz bin lira gelirin olması lazım.
kırk milyondan aşağı kurtarmaz. O da kurtarmaz ama idare eder. Millet olsun ki nüfus azalsın diye uğraşıyorlar.
Asgari ücretten beklentiniz ne?
Tek söyleyeceğim bir şey var, hiçbir şey.
Asgari ücretle part time çalışıyorum. Geçinmek imkansız. Ev geçindiren insanlar var. Onlara Allah kolaylık versin.
kırk elli bin liradan bahsediyorlar ama günün gerçeklerine de çok uygun değil.
Vallahi işte abla ne kadar yapsa da yani aynıdır. Hayat pahalıdır. Bir tane mont mesela bin iki yüz lira abla yani.
kırk beş bin olmalı. Kasada para kalmadığı için yapamazlar.
Bence otuz bin. <laughs> Çok mu söyledim? Az bile.
Bu soruyu bana sorduğunuz için şu an ben utanıyorum. Acaba karnımı doyurabilecek miyim asgari ücretle? Acaba üstüme bir şey alabilecek miyim? Biraz da artarsa belki bir dışarıda bir kahve içerim. Yani çok yazık.
Ne yapacaksın? İdare edecek işte. Makarna yiyecek, ekmek, peynir işte. <laughs> Ne başına eline.
Milyonların beklediği asgari ücret zammı kapıda. Toplantılar devam ediyor. Biz de sokağa indik, vatandaşa sorduk. Bakalım vatandaşın asgari ücretten beklentisi nedir? Asgari ücretten beklentiniz nedir?
Bizi kurtarmıyor yani asgari ücret yani. Hiçbir şey yetmiyor yani. Şu an mesela nişan yapacağız. Kiralar falan zaten yüksek olduğu için hiçbir şey yapamıyoruz yani şu an.
Şu anda asgari ücret en sağlam şekilde net olarak yirmi bin lira olması lazım.
Peki yirmi bin lira olmazsa sizce ne kadar olur şu anda?
Yani yirmi bin lira olsa bile zaten her şey artacak, yine aynı şey olacak zaten. Göz yanıltması yani, milletin gözüne fazla gelecek o para ama her şey yine uçuk olacak zaten.
Hayat pahalı, tamam, ne yapacak?
yirmi lira olsa yeter mi?
Yesin yetmesin.
Peki asgari ücretle çalışanlar şu anda geçinebiliyor mu sizce?
Geçinemez, ne yapacaksın? İdare edecek işte. Yapacak bir şey yok. Makarna yiyecek, ekmek, peynir işte. <laughs> Ne başına eline.
Kaç gün makarna yiyecek?
Olsun. Bir makarna yer, bir patates yer, bir domates menemeni yer. He, onu bilmiyorsun sen. Biz doğuluyuz, hepsini ben kendim yapar yerim. Aç mı duracak? Yumurta yağda yapar.
on beş lira olsa vatandaş geçinebilir mi? İdare.
Gene geçinemez. Azdır yani, yirmi olsa daha iyi.
Peki yirmi bin lira yapılır mı sizce?
Belki de yapabilir, niye yapmasın? Kağıt parçası değil mi? yirmiyi basar verir. Amerika nasıl basıyor?
yirmi beş bin olmalı ya da asgari ücrete hiç dokunmasınlar, fiyatları aşağı indirsinler. Onların yapacağı on dört bini geçmez. Gidersin pazara, bakarsın domates, patlıcan, biber, pazar alacakların, bulgur, Pirinç, ne alıyorsan fasulye üstüne üstüne koymuş. E ben zam almıştım. Nerede ne almışsın? Hava almış oluyorsun. Zam üstüne zam, gam üstüne gam. Çekiyoruz. He, ne yiyoruz? Papara yiyoruz. Papara ne biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Ekmekleri doğrayıp doğrayıp yiyoruz. Bu papara oluyor. Köyde sac ekmekleri vardı. Doğrar yeriz, ona da tirit derler. Onları bile arattıracaklar. Sağlık, gençlik, ömür geri gelmez. Sağlıksız besleniyoruz. Türkçesi bu.
Vallahi çok bir şey beklemiyorum. En fazla yapsalar on dört bin lira yaparlar diye düşünüyorum.
Peki vatandaşa yeterli olur mu bu?
Olur mu? Kiralar olmuş <laughs> en düşük ev kirası on bin lira. Yani bir şey almaya kalkıyorsunuz yüzde yüz elli zam. Her gün her gün zamlanıyor. Her şey zamlanıyor. Yani bir şey yerinde kalmıyor ki ama e, maaşlar hep yerinde.
Şu hayat pahalılığında en az otuz olması lazım. Bir daire.
Sizce yapılır mı?
Yapılmaz. En az otuz olması lazım çünkü İstanbul'da yirmi bin liradan aşağı ev yok. Oturacak bir kişi nasıl oturacak? Vallahi seçim geliyor, on yedi yaparlar, fazla yapmazlar.
Bu vatandaşa yeterli gelir mi?
Hayır, yetmez. Ev kiraları çok pahalı, hayat pahalı, ekonomi kötü.
En az yirmi beş olması lazım ki çoluk çocuğunu okutsun, evine baksın, çalışan insan. Sofradan kaşar kalktı, tereyağı kalktı, kaymak kalktı, bal kalktı, süt kalktı, yoğurt bilmiyorum belki alıyor insanlar, tamam mı? Bunlar çocukların gelişmesi için vücudunun, beyninin, ne bileyim ben. Bunlar lazım olan şeyler değil mi? Asgari ücret nasıl alsın bunları? otuz olursa belki kurtarır insan.
otuz yaparlar mı?
Yaparlar inşallah. İnşallah yapsınlar. Biz emeklileri de düşünsünler. Verdiği beş bin lira kuş oldu uçtu bile.
Konuşulan rakamlar on yedi on sekiz civarı emeklilerin istediği. İnşallah o öyle bir rakam gerçekleşir.
Peki on yedi on sekiz olursa vatandaş geçinebilir mi?
Mümkün değil tabii ki. otuz beş kırk bin lira yoksulluk sınırı denen rakam. Emekliler zaten onların durumu ise vahim yani. Onlar yedi bin beş yüz lirayla bir on gün bile geçinemiyorlar. Yani çok büyük se-, sefalet, perişanlık çekiyorlar.
otuz beş olsa fayda etmez bu zamanda yani. Ke- kaşıkla verip kepçeyle alıyorlar her zamanki gibi. Onu arttıracaklar, her şeyin üstüne zam getirecekler. Ne anladım ben o şeyden.
Sizce ne kadar olur?
Yani elli milyar olması lazım ya, ne kadar olsun ya. Onunla geçiniyorsa o evin kirası, faturalar, eğitim eğitim yani bir kişi çalışıyorsa ama yolda hallerine zaten.
elli bin lira yaparlar mı?
Asla yapmazlar. Yaparlar mı? Seçimler var gene de yapmazlar ama.
Ne kadar yaparlar?
yirmi küsür yaparlar diye tahmin ediyorum. O da seçimlerin hatırına.
yirmi küsür olursa bir aile geçinebilir mi?
Asla. Bana beş yüz milyon elektrik gelmiş. Düşünebiliyor musunuz yani? Asla geçinemezler.
otuz bin lira olması lazım. Abartmıyorum. Yani bugünkü şartlarda ekonomiyi, pazarı, çarşıyı, eğitimi bir bütün olarak düşündüğümüz zaman en az otuz bin lira olması lazım ve fiyatları da dolması lazım. Çok anormal bir fiyat artışı var. Dün ben inanamadım, kestanenin, çiğ kestanenin kilosu iki yüz elli lira dediler.
Bu korkunç bir şey bu.
Peki otuz bin lira yaparlar mı?
Kesinlikle yapmazlar. Yani yapmazlar, zaten ülkenin yapısı, pozisyonu belli. Yani bir defa yapma ekonomik olarak gücü yok. Genç nüfusu ekonomiye devreye sokmak lazım. Pakistan'ın, Afganistan, Afganlı'nın, Özbekistanlı gençlerin burada çalışmasını ben normal görmüyorum. Çünkü bu ülkenin gençlerinin çalışması lazım. Üretmesi lazım.
Asgarisinden herhalde en azından bir yirmi bin olması lazım. İki kişi çalışırsa kırk yapar, on beşini kiraya verir, yirmi beşte de iki çocukla beraber idare eder şekilde yaşarlar.
Peki on beş bin lira kira kaldı mı artık?
Piyasada yok. Bulursanız bana söyleyin. Hele böyle Bakırköy'ün meydanında ya da çevresine bakacak olursanız bizim sokakta üç artı bir otuz beş bin lira. otuz beş bin lirayı verebilmek için bir insanın en azından bir yüz bin lira gelirin olması lazım. Bugünkü şartlarda bu da hayal zaten.
En az yirmi beş olmalı.
yirmi beş olursa yeter mi?
Yetmeyebilir ama şu an koşullarda en az o olması gerekiyor.
Peki yapılır mı yirmi beş?
Sanmıyorum. Eskiden daha umutluyduk gelecek açısından ama şu anda umudumuz daha az. Çünkü e, alım gücü çok düştü. Aldığımız paranın bir kıymeti yok.
Kiralar yirmi milyon, otuz milyon. Adam çalışacaktı, bir şey yemeyecek mi? kırk milyondan aşağı kurtarmaz. O da kurtarmaz ama idare eder.
Yapılır mı peki kırk bin lira?
Yok, mümkün değil. Onların cebi dolu ya. Garibanı hiç düşünen yok. Doğrusu bu.
Ne kadar yaparlar?
Yapacakları ya iki lira ya üç lira zam yapacaklar. Bu kadar basit. Onlar yani milleti acından öldürmeye çalışıyorlar da millet ölsün ki nüfus azalsın diye uğraşıyorlar.
yirmi bile olsa insanları kurtarmaz çünkü bu devirde gerçekten çok zor her şey.
Meclise sunulan rakam on yedi bin dört yüz civarı bir rakamdan açılışta bulunmuşlar. Ben bu rakamın da evli, çocuklu bir aileye yeteceğini düşünmüyorum. Zaten normal şartlarda bekar bir insanın aylık ortalama gideri nereden baksanız yirmi milyarı buluyor. Asgari ücret beklentimiz bizim en az yirmi binin üzerinde olması gerekiyor normal şartlarda.
Asgari ücret sizce ne kadar olmalı?
Vallahi yirmiden aşağı olmamalı.
yirmiden aşağı olmamalı. yirmi bile az.
O bile En azından yirmi olması lazım.
ya az bile yani. yani yani. Hele emeklileri sormayın.
Evet, emekliyiz biz malum.
Emekli, emeklileri hiç şey yapmayın.
Ne asgari ücretli ne emekli. Çok zor geçiniyor.
Asgari ücretten beklentiniz ne?
Tek söyleyeceğim bir şey var, hiçbir şey. Hiçbir şeye yetmez. Yani en fazla herhalde on dört falan olur. Çok fazla bir şey yapmazlar. Keşke yirmi falan olsa, insanlar e, o ücretle ev geçindiriyorlar.
Olması gereken bence yirmi binin üstünde ama on altı on yedi civarı olabilir diye düşünüyorum. Ben de e, asgari ücretle part time çalışıyorum. Geçinmek imkansız. Ev geçindiren insanlar var. Onlara Allah kolaylık versin. <laughs>
Bence şu an asgari ücreti konuşmaktan ziyade ülkenin ekonomisinin iyi olmasını konuşmamız lazım. Çünkü para miktarı arttıkça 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 Bunun bir önemi yok ki. İstiyorsa yüz bin lira olsun. Dolar eğer yine yüz liraya geliyorsa o zaman bin dolara düşecek ya da daha da düşecek. İnsanlar gitgide gitgide parası değer kaybediyor. bin dolar, bin beş yüz dolar civarında olursa eğer asgari ücret, insanlar çok rahat olur diye düşünüyorum.
Asgari ücretin hiç değilse bir otuz bin lira falan olması gerekiyor bence. İnsanların temel ihtiyaçlarına yetmesi için.
Sizce olur mu peki?
Bence bu, bu gidişle o miktara ulaşsak bile yine ekonomi daha da kötüleşeceği için yine yetersiz kalacağını düşünüyorum.
Bir asgari ücret on bir bin lira şu an. Yani ev kiraları en düşüğü on binden başlıyor. Yani adam ev kirasına mı para versin, kendini mi geçindirsin, faturalarına mı baksın? O yüzden en az dört beş kat olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Şu anki asgari ücret yeterli mi?
Tabii ki değil. Nasıl yeterli olsun? Orta sınıf bir vatandaşın cep harçlığı gibi bir şey artık sayılır. Uzmanların dediğine göre kırk elli bin liradan bahsediyorlar ama günün gerçeklerine de çok uygun değil. Artık onun ortasını bulacaklar.
Yani sen kırk elli bin lira olsun mu diyorsun?
En azından öyle yani normal yaşayabilmek için, doyabilmek için, geçinebilmek için gerekli olan ücret o.
Ya o asgari ücret beklentisi nedir? Türkiye'yi batırmışlar abla Türkiye. Asgari ücreti mesela edecek, atıyorum mesela yirmi bin lira. Ona göre de pahalı yapacak hani mesela her şey. Bir tane mont mesela bin iki yüz lira abla yani. İnsan geçinemiyor yani, insan Türkiye bitmiş, Türkiye satmışlar, yemişler. Vallahi işte abla ne kadar yapsa da yani aynıdır, hayat pahalıdır.
Ben yani yirmi beş civarı olabilir diye düşünüyorum. Ama on beşin üstüne çıkmayacak, yapmayacaklar bence yine zam.
Neden?
Hiç yapmıyorlar, hiç olması gerektiği kadar yapmıyorlar. Ürünün yüzde yüz fiyatı artıyorsa asgari ücret yüzde elli artıyor. Yine hiçbir şey değişmiyor zaten. Ve ben diğer insanları düşünemiyorum gerçekten. Asgari ücretli insanların nasıl yaşadığını hiç düşünemiyorum.
Şu an yirmi olması lazım en az. Sen geçinmek için.
yirmi olursa insanlar geçinebilir mi siz?
Ya zamlar olmazsa şu an geçinirler ama yılbaşından sonra zamlar olacağı için yine geçinemeyecekler yirmi ile.
Asgari ücret bilmiyorum. Ne kadar olmalı?
Bence kırk beş bin. kırk beş bin olmalı.
Sizce olur mu?
Olmaz.
Yapamazlar.
Neden yapamazlar?
Ee, kasada para kalmadığı için yapamazlar.
kırk beş olmaz. Ne kadar olur
yüzde kırk artırırlar. Fazlası değil.
Bu...
O da millete yetmez. Halka yetmez. Halk da acından ölür. Bu gidişatla bunu gösteriyor. Ama bu e, benim görüşümce de bu halka da müstahak.
Vallahi her şey çok pahalı olduğu için bence otuz bin. <laughs> Çok mu söyledim? Az bile. <laughs> otuz bin olmalı.
Sizce yapılır mı otuz bin?
Çok üzgünüm. Bu e, iktidar zor.
Ne kadar yaparlar?
Vallahi on beş falan yaparlar diye düşünüyorum. Ama e, şeyi de hesaplamanız gerekiyor. Şimdi on beş yapıyorlar ama e, diğer taraftan yine bir sürü şeye zam geliyor. Emlağa zam geliyor. Yine bir eşitlik var mı sizce? Bence yok. <laughs> otuz bile az. <laughs>
Geçinebilir mi bir aile bu fiyat?
Maalesef. Çok zor. Sizce geçinebilir mi? Çok zor. Empati kurmak lazım. Siz geçiniyor musunuz? <laughs> <laughs> Çok zor.
E Şimdi yoksulluk sınırına falan bakarsak, açlık sınırına falan bayağı yükselmesi gerekiyor. En az bir yüzde elli kadar yükselmesi gerekiyor. Daha ilk zamımızı almadan daha da zamlar gelecek. Yani en az bir on yedi on sekiz bin lira olmasını düşünüyorum en az yani.
Asgari ücrete yapılan zamla insanlar geçinemez. Açlık sınırının altında kalan bir rakam ne kadar doyurucu olabilir ya da sosyal hayatta e, temel ihtiyaçlarımızı ne kadar karşılayabilir? Artık geçinebileceğiz mi diye düşünüyoruz. Bu soruyu bana sorduğunuz için şu an ben utanıyorum. Yani acaba karnımı doyurabilecek miyim asgari ücretle? Acaba üstüme bir şey alabilecek miyim? He, biraz da artarsa belki bir dışarıda bir kahve içerim. Yani çok yazık. Yaşadığımız ülke bize e, temel ihtiyaçlarımızla sınamaya başlıyorsa şayet ben de e, kendimi düşünmek zorunda olduğum için ülkeyi terk etmek durumunda kalabiliyorum. Bunu yaşadığım ülke beni zorluyor. Ben istemiyorum aslında. Yapılan zamlar e, asla yeterli değil. Emeklileri düşünüyorum. Babam emekli e, ve geçinmiyor. Sadece faturalarını ödeyebildiği için şu anda mutlu. Yani bu hale geldik. Emekli maaşıyla faturalarını ödeyebiliyor. O da ne kadar geç açarız kombiyi, ne kadar geç e, daha dayanabilir miyiz acaba bu soğuğa? Çok soğuk olursa önce bir hırka giyelim, terliklerimizi, çetiğimizi giyelim, birkaç hafta daha idare edelim, sonra belki açarız derdindeyiz. Yani ağlanacak halimize gülüyoruz.
Bence asgari ücret şu an yeterli ama e, hiçbir şeyin artmaması lazım. Yani her şey bu düzenle giderse bence e, ucu ucuna kurtarıyor. Ama tabii daha yüksek olabilir mi? O da olabilir ama bence şu an yetiyor.
Asgari ücretle bir alakası olduğunu düşünmüyorum şu an insanların geçinebilme durumunun ya da geçinememe durumunun. Direkt olarak ülkenin ekonomisine bağlı olarak geçinemiyorlar insanlar.